Evet arkadaşlar. Karşınızda Car Simulator 2 devam ediyoruz. Biraz saçma oldu. Ben de biliyorum onu. Arkadaşlar biliyorsunuz ki güncelleme geldi. Belki bilmiyorsunuzdur. Onu ben bilemem ama bir güncelleme geldi bildiğiniz gibi. Bu güncellemede Volkswagen'in bir Volkswagen minibüsü geldi. Sonra Toyota Alphard geldi. Alphard'tı galiba. Sonra Bugatti Veyron geldi. Nissan Serrano mı ne bir şey geldi işte. Lotus'un da Electra mı ne öyle bir modeli varmış. O geldi. Ben şu Nissan'la Lotus'un böyle bir arabası olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. İlk defa öğrendim. Arkadaşlar gideceğiz ve o arabalardan birini alacağız. Bu arada arkadaşlar bir gün boyunca uğraştım o parayı biriktirebilmek için. Ciddiyim. Bu arada bir minibüs geliyor, haberiniz olsun. Yani minibüs alacağız ha. Hadi lan M5'le gidelim. Eski drift kralı. Bir şey oldu. Artık eskisi gibi drift atmıyor ya. Eski drift kralı. Ne güzel drift atıyorduk M5'imizle ya. Böyle biraz sanki kartondanmış gibi duruyor biraz, farkında mısınız? Ben onu sevmiyorum ya. Biraz bozulmuş ya bunun drifti. Hiç uğraşamam, buraya bırakıyorum ha. Kapan kapan. Biz sana aç diye mi öyle bırak? Çalıştı işte. Hadi. Arkadaşlar minibüs alacağız demiştim. Ama önce bir hepsini inceleyelim arkadaşlar. Bu arada biraz hızlı yapmaya çalışıyorum. Çünkü şarj az. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Volkswagen'in Volkswagen minibüsü böyle. Bu arada kapıları da açılıyor ha. Kapıları da açılıyor.
Yani minibüsleri diyorum. Bak böyle açılıyor bunlar. Çok güzel. Volkswagen'in ben bu minibüsünü çok seviyorum ya. 150 bin kripto para. Bak motoru burada bunun. Bunun motoru burada. Çok güzel ya. Bak burada da bagajı var. Çok büyük olmayan bir bagajı. Burada da Bugatti Veyron var. Heh, bakta kaldı. Arkası bagaj. Motor arkada bunun. Bak buradan görebilirsin belki. Ah. Bak rüzgarlığı kalkıyor bunu. Bu arada iki katlıydı ha. Bir izleyin. İki katlıydı rüzgarlığı. Bak içi de böyle. Güzel ha. 2.163.250 lira. Yuh. Oyun parası daha doğrusu. Heh, bu da elektrikli bir Lotus arkadaşlar. Buna ilk defa Lotus geldi. Ha bunu getireceğinize gidin Lotus bilmem ne bir şeyler getirin daha. Ama olsun, yine de bu da güzel bir araba yani. Elektrikli araba getirmelerini pek sevmiyorum ben ya. Abi bağıran bir araba getirin ya. Oyuna bağıran bir araba getirin. Böyle bağırsın. Bu da böyle. Fiyatı 300 işte 390 lira. Burada da bir tane daha minibüs var. Gördüğünüz gibi. Ben bunu çok sevdim ya. Bunun şekli meklini. Bunun da açılıyor buraları arkadaşlar. Ama buraya açılma sesini camın sesiyle aynı koymuşlar. Bak aynı camın sesiyle aynı bunun sesi. Gördüğünüz gibi. Güzel ya. Tek sıkıntısı bunun ki sağda bunun direksiyonu. Lan bu arabada bir bug var ya. Bir kere daha olmuştu bu bana. Bir aç kapı yapacağım arkadaşlar. Bir aç kapı yaptım da ben nasıl ineceğim? Heh. Tamam. Bu arabaya bence ben gösterdim zaten. Ha, bagajı da bir göstereyim az.
Arkada bir tane minik sileceği var. <laughs> Güzel. Ve Toyota Alphard var burada. Böyle gördüğünüz gibi. Bak bunun sesi farklı. Bunda ses bile yok hatta. Üf, şu ekrana bak be. Bu bir de şeyde var. Maybach'ta da var. Mercedes Maybach'lar var ya. Onlarda da var o. Öyle ekranlar. Uf, bunlara bak ya. Ve alacağımız araba bu. Ha, bu arada şunun fiyatını söyleyeyim. Bunun fiyatı 100 taslak arkadaşlar. Bunun fiyatı 506 bin bilmem ne işte. Ve Toyota Alphard'ı aldık. Hayırlı olsun. İlk minibüsümüz. Bizim araba da minibüs biliyorsunuz ki. Şu gerçekteki arabamız. Güzel ha. Car Parking'de de var. Benim için vardı. Benim için diyorum ha. Benim için diyorum. Ben bıraktım ya Car Parking'i. Biraz da gıcıktım ben oyuna. Bazı şeylerinden dolayı. Oo, wow. Ben direkt atacağım diye beklemiyordum bunda. Yuhuu. Bu arada Tofaş videosu atmıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Aa, Tofaş demişken bir sonraki videoda Tofaş alalım mı? Hani bu oyunda da Tofaş var da hiç benzemiyor. Car Parking'in eski Tofaş gibi. Eski diyorum çünkü Tofaş yenilendi. Allah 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 Allah. Arkadaşlar gelin top speed deneyelim. Teste sokalım yani. Test edelim arabamızı. Araba aldık, test etmezsek olmaz. Allah, o neydi? Görmedim. Güzel ha. Evet, Toyota güzel ya. Toyota Alphard Supra dememizi bekliyordunuz değil mi? Bekleyenler yorumlara yazsın. <laughs> Ben de bir Supra desem mi diye düşünmedim değil ama. Acaba Supra mı desem falan diye düşünmedim değil ben de. Ama Supra diyeceğimi düşünen var mıydı? Aslında Supra mı? Supra ile mi alsın? Neyse. Hadi bakalım. 3'te 3'e 80'deyken atıyor. 4'e 120'deyken atıyor.
Bu 5 ya da 6 vites olmalı. Oyunda 6 vites olmalı en fazla yani. Ay. Hadi. Ama bu minibüs yani. Buna çok hız beklememek lazım. Top speed'i bizim arabayla aynı. Oğlum ben en azından 200'lerde bir şey bekliyordum lan. 210 falan bekliyordum. Oğlum sen kaç modelsin? 2010'dan aşağı değildir. Bizim araba 94 model oğlum. Bizim araba 94 model, bizim arabayla aynı hıza sahip. Şaşırtıcı. 180 basıyor. Bizim araba da 180 basıyor. Ama bizim araba <laughs> 94 model. 1994 işte 1994 üretimli bizim araba. Gene bir drift testine bakalım. Offroad testine sokmayacağım bunu arkadaşlar. Bu offroad arabası değil çünkü. Bazıları sokuyor da bence saçma. Her arabayı yani sok ama her arabayı böyle sokma. Abi ya bu araba offroad'a sokulur mu? Ha bu araba. Sokulur mu abi bu araba offroad'a ya? Offroad'a soksan bunu kalırsın. Uzun araba bu. Bizim araba da herhalde bizim araba daha uzun bundan. Bizim araba 15'li çünkü. Bu herhalde 12'li falan. Bu arada işte çok isterseniz abi sizin arabanın modeli, markası ne falan söylerim arkadaşlar. Benim için sıkıntı değil. Yani. Ama zaten modelini öğrendiniz. Modelini derken şey işte yapım tarihini, üretim tarihini yani. Modeli derken. Ha bu arada benim benzine bakın arkadaşlar. Bence güzel ya drift'ı. Para da kalmadı ki, 50.000 kaldı. Ne yapsak? Bir tane daha şey sokacağım. Gene bir de frenine bakalım ne kadar iyi. Bir sonraki dönüşte frene basacağım arkadaşlar. Bir sonraki dönüşte. Ne kadar az olursa olsun. Oo, freni kötü. Ben freni beğenmedim aga. Biraz olsun bence daha çabuk vurmalı, işte durmalıydı. Vurmalıydı ne alaka ya.
Ne yapsak? Dedim bir sonraki bölümde Tofaş'ı alırız. Bir sonraki Car Simulator 2 bölümünde Tofaş'ı alırız arkadaşlar. Tofaş'ta eğer şey olursa işte çok pahalıysa almam ona göre ha. Ama işte 100 binden yüksek değilse alırım arkadaşlar. Tofaş'ı isterseniz alırım ama. İsterseniz alırım, istemezseniz almam. 15, hadi 15 like gelirse Tofaş'ı alıyorum arkadaşlar. 15 like. Bu arada arkadaşlar abone olursanız gerçekten sevinirim ya. Bak abonem az zaten. Bu arada ben yemin ettim ki bak. Bak bak. Bunu bir YouTuber da yaşamıştı. Bir YouTuber da yaşamıştı bunu arkadaşlar. Bak böyle kalıyor bu. İlk işte yeni aldığınız arabalardan ilk indiğinizde böyle oluyor. Arkadaşlar aç kapı yapıp geliyorum. Yarım saat beni bekletti ya. Yarım saat bekletti beni. Arkadaşlar bu arada işte sonraki bölümde Nissan işte Serrana'yı mı alayım? Hani şu diğer minibüs vardı ya. Onu mu alayım yoksa Tofaş'ı mı alayım? Siz karar verin. Ben niye veriyorum? Kararı verecekler sizsiniz.
Arkadaşlar 15 yorum gelirse, yok biraz düşürelim. 10 yorum gelirse işte Tofaş, eğer 10 like gelirse, en az 10 bu arada. İşte Nissan Serrano, şu minibüs olan hani. Anlaşıldıysa bir Tofaş'a bakmaya gidiyorum. Serrano'yu zaten gördünüz. Yusuf'la. Biriktiririm bu arada ha. Yani hangisi gelirse biriktiririm. Sizin için ben parayı ayırmıyorum arkadaşlar. Bu arada hakikaten YouTube'dan para kazanmaya başladığımda o paranın %50'sini yemin ederim ki sizin için harcayacağım arkadaşlar. Sırf bu kanalda eğlenceli içerikler çıksın diye. Yemin ederim arkadaşlar. O paranın yarısını harcayacağım. Yani Allah korusun eğer çok muhtaç olursam ayrı. Çok muhtaç olursam mecbur hepsini kullanıyorum ama muhtaç olmadığım sürece yarısını yemin ederim ki size harcayacağım. Yarısı da bana kalsın yani, o kadar içerik üretiyoruz. Az yarısı da bana kalsın. Değil mi? Ama yani yemin ettim. Ben yeminimi bozmam arkadaşlar. Tofaş nerede? Bu değil. Bu da değil. Bu hiç değil. Bu var bende. Ama o değil. Bu Lada 07. Bu mu? Aynen bu. Bak arkadaşlar kalitesizliğe bak ya. Ne kadar güzel bak. 36 bin. Aa, çok ucuz. Bir bakalım. Motoru fotoğraf. Ha bu arada arkadaşlar Tofaşlarda bir koku oluyor ya. Ben onu çok seviyorum ya. Çok hoşuma gidiyor Tofaşlardaki koku. Koku asmaya gerek yok yani Tofaşlara. Kendi kokuları var. Güzel. Ama şu yerdekiler çok kalitesiz ya. Ciddiyim, çok kalitesiz. Arkadaşlar bu Tofaş mı yoksa minibüs olan Nissan Serrano mı? İsterseniz bunu alırım. Bu arada bunu isterseniz beni uğraştırmamış olursunuz, haberiniz olsun.
Çünkü onun için daha bir sürü görev yapmam gerekecek. Çünkü her görevde bir tane taslak veriyor. Gördüğünüz gibi bagajı da böyle bence gayet geniş. Güzel bir araba ya bence. Ben zaten Tofaş'ın tek sevmediğim yanı şey, hiç sağlam değil. Ben o yüzden sevmiyorum Tofaş'ı. Bence güzel. Tofaş mı yoksa şey mi? Neydi? Serrano mu? Nissan Serrano. Bir daha söylüyorum. 10 yorum Tofaş. Ha bu Tofaş da yeni baktığımız Tofaş. Onu işte Tofaş'ı istiyorsanız 10 yorum yapın. Sadece A olsa bile mesela. <laughs> Yani yorum olsun yeter. 10 tane yorum da işte şey alacağım. Tofaş alacağım. 10 like'da Serrano'yu alacağım. Minibüs olan. Güzel ama ya, güzel. Hadi bir Tokyo Drift alalım. Aa dur. Şurada bir bakacağım. Burada bir şey var. Eğer hala oradaysa bir bakacağım. Ana burada. Buna başka bir bölümde bakacağız arkadaşlar. Bunu başka bir yerde, bir başka bölümde bakacağız. Gizem serisi devam ediyor. Unutmayın. Gizem serisini unutmadık. Unuttuk da yeniden hatırladık yani, unutmuştuk. Kabullenelim yani, unutmuştuk, yeniden hatırladık. Arkadaşlar sizin için gördüğünüz gibi Toyota Alphard'ı aldım. Beğendiyseniz işte izlenmeleri falan bekliyorum. Dediğim gibi 10 yorum gelirse Tofaş, 10 like gelirse Serrano'yu alacağım. Eğer 2 işte 10 like ve 10 yorum gelirse Gizem serisi. Tamam mı? Bir daha anlatıyorum. 10 yorum Tofaş, 10 like Nissan Serrano, 10 like ve 10 işte yorum aynı anda gelirse de Gizem serisine başlıyoruz. Anlaşıldı diye düşünüyorum. Anlamadıysanız tekrar izleyin. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bye bye.